Kış.
Bu uzun süre gitmez. Senden korkabilir. Nereye kaçtın?
Hanımlar ve beyler, sevgili izleyiciler, Single Player TV ekranlarına ve Last of Us Part 1'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Kara kış bastırmış, Ellie Joel'u iyileştirdikten sonra AVM'den kaçırmış. Bugüne kadar başlarına sayısız kötü şey gelmiş ama hedeflerinden, yani ateş böceklerine ulaşma hedefinden hiçbir zaman vazgeçmemişlerdi. Kara kış şartlarında karınlarını doyurabilmek için ne yazık ki avlanmak zorundalar. Başka türlü mevcut durumlarından kurtulmaları ve hayatta kalmaları için çok da fazla bir şansları yok. Bu nedenle oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor. Keyifli seyirler efendim. Yapmamız lazım ama Aha.
İşte buradasın.
Aha. Şimdi iyi güzel de nereye gidiyorsun bebeğim? O geyiğin peşinden gitmemiz lazım. Nereye gitti o güzellik? İşte buradasın. Çok ürkütmeden yaklaşırsak şu mesafe iyidir gibi.
Yayı sabit tut.
Evet.
Benimsin.
Kaçma yavrum, kaçma. O kan izleri bırakmış. Yaraladık. Kaçtıkça canın daha çok yanacak. Yani sen bilirsin. Ama kaçma bence. Elinin nefesi kesildi yalnız, bitti. Kolay değil kara kış şartlarında.
Sabit tut.
Ah.
Çok kötü bir atıştı.
Bence de çok kötü bir atıştı. Yanlışlıkla butondan elimi çektim. Hata benden kaynaklı yani. Nereye gitti bu?
Akuzum burada. Bu mesafe bizim için yeterli. Çok abartmayalım.
Benimsin.
İşte bu.
Çok hızlı be.
Yani evet. Hız yapmak onun doğasında var yalnız Ellie'ciğim. Yoksa sürekli av olurlar. Vahşi hayvanlar yani. Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin? Kan izleri buradan yok, şuradan gidiyor. Bu kadar gittin mi ya yaralı yaralı? Ne diyorsun? Hadi bakalım. İzler burada kesildi. Şaka gibi. Ben mi göremiyorum? Şurada bir gidiş yeri daha vardı. Oradan deneyelim. Şuradan da izler gidiyor. Buradan gidelim. Evet. Muhtemelen buradan gitti. Diğer izler nasıl bir şey? Onu anlayamadım ya.
Nasıl hala hayattasın?
Ben de onu dedim ya. Ah yavrum ya. Ciddi yaralı ama canavli işte. Yapacak bir şey yok. Ya sen öleceksin ya biz öleceğiz usta. Sen öleceksin, biz yaşayalım.
Burası neresi böyle?
Hakikaten biz nereye geldik ya?
Ah, mükemmel. Her şey süper gidiyor.
Hiç sorma.
Hiç de korkutucu bir yer değil.
Burada artık kan kaybından gitmiş hayvan. Daha fazla ilerleyememiş.
Kimsin sen? Çık hadi.
Çık lan.
Merhaba. Konuşmak için geldik.
Ters bir hareket yaparsan kafana oku yersin. Kankan için de geçerli.
O kadar basit.
Ne istiyorsunuz?
Ah, adım David. Bu da dostum James. Büyük bir grubumuz var. Çoluk çocuk, açlıktan kırılıyoruz.
E biz de.
Ben de öyle. Çoluk çocuk var. Hepsi de aç bekliyor.
Ya.
Belki de et takası yapabiliriz. Ne istiyorsun? Silah, mermi, giysi.
İlaç. Sizde antibiyotik var mı?
Çaresizliğin gözü kör olsun.
Var, evet. Kampta var. Bizimle gelirsen...
Hayır, hiçbir yere gelmiyorum.
Kankana söyle de getirsin. İhtiyacım olanı getirirse geyiği alırsınız. Başkasını görürsem...
Alnımın ortasından vurursun.
Aynen öyle.
2 şişe penisilin ve şırınga. Çabuk ol. Yürü hadi.
Hadi.
Tüfeğini bana ver.
Tamam.
Geri çekil.
Güzel.
Gelmesi biraz sürecek. Kapalı bir yere geçsek olur mu?
Geyiği de taşı.
Hadi bakalım. Sadece çenen değil ellerin çalışsın koçum. Hadi.
Güzel. Bence buralarda tek başına dolaşma.
Sana ne lan?
Ben tek takılıyorum.
Anladım. Adın ne peki?
Sana ne?
Bak, önüne gelene güvenmek mantıklı değil, farkındayım. Bir hastan var ve telaşlı görünüyorsun. Her şey yoluna girecektir.
Göreceğiz.
Hayır. Bitmediniz be. Bitmediniz be. Bitmediniz. E senin silahın var.
Silahın mı vardı?
Üzgünüm. Tamam. Tüfeğimi verirsen
Neyse ki bir kaza bela olmadı.
Olmaz, tabancam var.
sevinirim. Umarım kullanabiliyorsundur.
Oldu, tüfeği de vereyim, takas yapalım.
Alıştırma yapmıştım.
Ne Allah. Cins herif. Kim lan bu herif?
Onları içeri sokmamamız lazım. Umarım geyiği bulmazlar.
Nerede bunlar?
Cama dikkat et.
Tamam.
Fazla cephane harcama.
Biliyorum, merak etme.
Çok güzel.
İç hastalıklı.
Hadi değiştir şu şarjörü bebişim.
İyi atıştı.
Güzel. Güzel.
Haklıymışsın. Tüfeği benden iyi kullanıyorsun.
Ne zannettin ya sen? Sen kimsin lan?
Şuna bir el at.
Neye? Ha hemen. Hadi.
İyi, camın birini bloke ettik. Ne kadar dayanır bilmiyorum ama. Aradan hop! Daha dememe kalmadı, aradan yakaladılar ya.
Girmelerine izin verme. Evlat, burada daha çok var. Büyük bir grup seni takip etmişler. Aferin evlat.
Mermim bitiyor. Mermin var mı dayı?
Evet, böyle devam et. Al bunu kullan.
Ver şunu, ver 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 ver. Fakırdayan geldi, fokurdayan geldi. Sen yüzüme bakıyorsun ahmak herif. Güzel. Sen orayla ilgilen, ben burayı bitiriyorum. Güzel.
Böyle devam et.
Güzel. Hadi. Güzel. Gelene gidene yazıyorum baboli. Güzel.
Böyle devam et. Tüfek mermisi.
Ver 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 ver. Bravo. Al şuradaki mermilerin fazlalıklarını topla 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 topla. Güzel. Güzel. Nereden geliyor iğrenç çığlıklar?
Sikerler, buradan çıkmamız lazım.
Hadi çıkalım o zaman.
Hadi evlat, bu taraftan. Hadi, yolu kapatacağım. Merdiveni tut.
Güzel. Ah pardon. O kadar alıştım ki mermi
Gel hadi buradan.
Tamam.
ateşleme tuşuna basmaya. Direkt elim oraya gitti otomatik olarak. Hadi aç kapıyı. Tamam.
Yolu biliyor musun?
Buraya ilk gelişim.
Hah, süpermiş.
Çok güzel. Çok güzel.
Etraf temiz. Bu taraftan.
Umarım.
Tam arkandayım.
Sen iyi misin?
Lootlayabileceğimiz hiçbir şey yok mu ya?
Sen beni merak etme.
Abo, bin perişanız hacı abi.
Tamam. Yakında dur.
Yani olduğu kadar. Hop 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 hop.
Evlat, iyi misin?
İyiyim.
Ne kadar kademsiz bir adamsın lan.
Takırdayanlar. Hemen çık oradan.
Uğursuz ağızlı herif. Oh. Güzel.
İyi misin?
İşte buradasın.
Hadi kapı ileride.
Oh. Var mı gelen? Yok, tamam. Geldim geldim. Senin adın ne ya?
Resmen kıl payı.
Dur ya, şurada loot mu vardı?
Yukarı çıkmalıyız. İşte merdiven iş görür.
Aynen. Hı. Tamam. Yok mu benim craftlayabileceğim hiçbir malzeme yok ki. Neyi craftlıyorsun? Neyi craftlıyorsun abi? Ah, gel buraya gel. Aptal herif gel. Gel. Çıkart beni şuraya.
İşte gel beni kaldır.
Evet, hazır mısın? Hadi.
Evet evet.
Çabuk ol. O şeylere de dikkat et.
Biliyorum.
Takırdamayın ulan. Ağzınıza yığarım kurşunu ha. Şakam yok. Bir tetiğe basmama bakar yani. Yanlış geldik bu arada. Ters geldik daha doğrusu. Şu tuğlayı ben alayım lan. Ne olur? Aa, varmış zaten elimde. Pardon. Tamam, şık. Güzel. Sesi var kendi yok zirzopun. Neredesin lan? Şimdi buraya kadar geldik. Çak bıçağı. Aa, bu kadar baboli ya.
Niye bu kadar uzun sürdü? İyi misin?
Evet, iyiyim.
İyiyim iyiyim. Abi niye almıyorsun kurşunu? Allah Allah, oyuna bak ya. Delirtir insanı.
Tamam.
Al hadi al. Ağlama. Al.
Al bakalım.
Hadi. Tamam, dikkat.
Tamam ben geliyorum senin yanına. Hadi.
Hadi.
Tamam geldim.
Bu taraftan.
Oo, burayı hatırlıyorum.
Çıkış yolu bulmalıyız.
Hadi.
Hadi lan oradan.
Sözlerine dikkat et.
<sighs> Tamam ihtiyar.
Oh. Var mı craft? Var mı craft? Craft. Oh, hem de sağlık kiti. 10 numara. Topla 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 topla. Tamam. Patlayıcı yapabilecek malzeme verir misin bana?
Olaya bak. Biri o şeylerle savaşmış ve başaramamış.
Gerek kalmadı. Patlayıcının kendisini verdi.
Ah ulu tanrım.
Başarılı.
Bu çocukları arıyordum. Neyse artık. Kalanları topla. Ben çıkışa bakacağım.
Tamam hacı abi, sen bak keyfine. Ben de burada loot mut şekil şükür.
İşe yarar bir şey varsa topla.
Tamam yedim. İşe yarar bir şey.
Bir şey var mı?
Bir yol yok.
Olmaz mı lan?
Bu binayı nasıl kullanmışlar ki?
Oh. Güzel.
Ne yapıyoruz peki?
Burayı savunacağız.
Allah'ına kadar ne varsa
Başka bir ihtimal var mı?
Evet, ölmek.
Hah, tabii.
bir ihtimali daha var. O da ölmek mi de? Ölmeyeceğiz ulan bugün burada. Artist herif. Oo. Tamam, bunu burada aklımızda tutalım.
Hazır ol.
Neye hazır olayım? Ha? Ha, şişeymiş. Aha. Güzel. Güzel.
Duydun mu? Çatıdalar.
Biliyorum.
İdiler. Vuramıyorsun onu oradan. Şurada kurşun vardı. Al.
İleride.
Kaç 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 kaç. Abi etme eyleme gözünü seveyim ya.
Evlat.
Ne yapayım, burnuna mı nişan alayım senin? Bak. Kaç eli kaç eli kaç eli. Abi hiç mermi vermez misin? Aa verdi. Güzel. Al o mermiyi.
Ne yaptın? İndirebildin mi? Yok. Anca belediyeden bekler şeyi. Yok. Nereye indirdin? Sen kimsin ki?
İyi gidiyoruz evlat.
Ha, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Pek öyle görünmüyor.
Ha, içinde içinde.
Odaklan, başaracağız.
Onun gibi bir şey oldu. Bütün işi ben yapıyorum, sen böbürleniyorsun. Çakal.
Gelenler var.
Bu şeyler bitmiyor mu ya?
Bitmiyorlar.
Hiçbir fikrim yok. Biz devam edelim.
Bitmiyorlar. Çabuk.
Arkanda. Hastalıklı.
Diyene kadar vursana. Hırt ya.
Evlat.
Koru beni, koru. Şarjör değiştiriyorum, koru. Budur.
Başımız dertte.
Sesi geliyor.
Ne dedin?
Olanlar işte.
Tanrım.
Hadi. Oh, indi indi indi. İndi, güzel. Güzel. Mermi bitti ama. Acil, acil, acil. Aha var. Oh. Hemen şarjör değiş, hemen şarjör değiş, hemen şarjör değiş.
Hey evlat.
Efendim?
Galiba başardık.
Umarım.
Hepsi öldü mü yani?
<laughs> Bence şükretmen gerek.
Pek inandırıcı gelmedi.
<laughs> Bana da gelmedi.
Köprüye bakacağım.
Çekmece. Hiçbir şey vermez misin? Güzel. Çok güzel. Buraları topladık zaten. Yok mu başka mermiydi, şuydu buydu? Bu ne? Molotof. Güzel. At cebe. Yok mu başka mermiydi, şuydu buydu ya? İnanılmazsınız. Vallahi yok. Neredesin? Crow.
Dinle.
Hastalıklı yok.
Hastalıklı yok. Ne demiştim? <laughs> Tamam. Hadi gidelim. Geyiğimize bir bakalım.
Hadi bakalım.
Orada güzel bir iş çıkardın. Bence gayet iyi bir takım olduk.
Şanslıydık.
Şans mı?
Şans mı?
Hayır, hayır. Şans diye bir şey yoktur. Her şeyin bir nedeni olduğuna inanıyorum.
Tabii.
Öyle. Bunu ispatlayabilirim. Bak, bu kış gerçekten çok çetin geçti. Birkaç hafta önce dışarı grup yolladım. Yakınlardaydı, yiyecek için. Sadece birkaçı döndü. Dediler ki diğerleri öldürülmüş bir deli tarafından. İlginç yanı da bu delinin yanında da bir kız varmış.
Eyvah.
İşte
Joel'la Ellie'yi tarif ediyor.
her şeyin bir nedeni vardır. Ha.
Hop, orada dur. Haddini bil.
Kızmana gerek yok.
Ne demek?
Senin suçun değil.
Kimin?
Sen çocuksun.
Hayatta kalmanın bir bedeli var.
James, silahı indir.
Olmaz David.
Ve Joel da hayatta kalmaya çalışıyor.
Gitmesine izin vermem.
Silahını indir.
David Efendi.
Şimdi kıza ilacı ver.
Bizimkilerin hoşuna gitmeyecek.
Evet ama seni ilgilendirmez bu.
Adam gibi ver. Önümüze ne atıyorsun öyle?
Çekil lan yolumdan.
O kadar.
Dışarıda çok dayanamazsın.
Sana ne? Sana ne?
Seni koruyabilirim.
Ben almayayım.
Bu herifi hiç sevmedim. Hadi Ellie. Gitme zamanı. Callus, neredesin? Hah.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi.
Oh, kazasız belasız geldik, ilacı da aldık, güzel oldu.
Gelin. Tamam.
Joel?
Joel? Ha. Yaşıyor, iyi.
Çok az yiyecek bulabildim. Ama işte bunları aldım.
Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar.
Kolunu getir.
Burada bırakıyoruz. Sonraki bölüm kaldığı yerden devam edecek. Instagram kullanıyorsanız lütfen beni gördüğünüz Instagram hesabından takip ediniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Ayrıca videolardan memnun kalmanız halinde beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorum yazmayı da özellikle ve özellikle sizlerden rica ediyorum.
Hadi bakalım. Üzgünüm. Hallettim.
Malum bu YouTube'un bir algoritması var ve bu algoritmada da bunlar isteniyor.
Bu kadar.
Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Başaracaksın.